Buraya geldik Ezel çünkü delikanlının cebindeki parası neyse odur.
Bizim cebimizdekinden daha fazlasına ihtiyacımız olabilir.
Dükkanlardan paralar buraya gelir. Buradan başka dostlara dağıtılır. Benim bankam o dostlardır. Arada gelir hesabı öğrenirim. Ee, Marco benim bankamdır yeğen. Kasanın anahtarı benim iki dudağımın arasındadır. Kasanın anahtarı bundan böyle Esel'in iki dudağı arasındadır, tamam mı?
Tamam.